Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Baba kız kahvaltı hazırlamışlar. Günaydın. Tipe bak. Ne yiyorsun?
Sucuk.
Sucuk mu?
Sucuk değil ki, içindeki sucuk.
İçindeki sucuk değil ki.
Ne?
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 Sen söyle.
Salam.
Sosis.
Aa.
Ya. Oh. <laughs> Ay, en sevdiklerim. Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an e, yasaktayız. Hafta sonu yasaklarındayız ama ben ne yaptım? Markete gidiyorum. Marketler beşe kadar açıkmış. Ee, Japon yapıştırıcım bitti. Daha doğrusu hızlı yapıştırıcı bitti. Eğer Japon yapıştırıcısı varsa onu alacağım. Şu projenin videosunu çekmem lazım senede. Ee, ama yapıştırıcı <laughs> bitti. Çekemiyorum. O yüzden de dedim belki markette vardır. Bir bakayım. Şimdi şoka gidiyorum. İnşallah vardır. Şoka girdim. Alacaklarımı aldım da şu paspas seti çok hoşuma gitti. Baksanıza. kırk liraymış. Şurada yazıyor. İkili. Şöyle göstereyim. Şu da arka kısmı. Sünger şöyle bir ufağı da var. Ama bayağı büyük bir şey. Kaça kaçmış ona bakıyorum ama göremedim. Kaça kaç olduğu yazmıyor. Şuraya baktım ama bayağı şey. yüz yirmi falan herhalde. Neyse. Şunu aldım. Elisan orada. Bunu aldım. Şimdi ne yapıyoruz? Kasaya gidiyoruz. Marketten geldim canımın içleri. Ee, kamerayı <laughs> daha yeni açıyorum. Çünkü az önce canlı yayın yaptım. Canlı yayını izlemek isteyenler varsa açıp izleyebilirler.
Canlı yayında söyledim az önce. K F C tavuk yapacağım arkadaşlar. Şu hızmamı çıkartıp piercing taktım bu arada da biraz acıyor. Piercing'e alışık değil çünkü burnum. Piercingler daha kalın oluyor bilenler bilir. Neyse işte canlı yayında K F C tavuk yapacağımı söyledim. Ee, onu yapıyorum şimdi. Şöyle üç tane tavuk butu var. Bir tanesini ayırdım, fazla gelecek çünkü hepsi. Bunları böyle uzunlamasına ince ince doğrayacağız. Yani ne çok ince olacak ne çok kalın. Ee, sonra bir de ikiye böleceğiz. Aynen şu şekilde. Hemen göstereceğim. Şöyle şöyle parçalar haline getireceğiz. Biraz jülyen gibi düşünün. Bu kadar bu kadar. Yani parmak kalınlığında falan olacak. Çok kalın yaparsanız içi pişmeyebilir. Ee, bunları kestikten sonra da nelere batıracağız, nelere e, bulayacağız onu göstereceğim size. Ee, bildiğiniz K F C'deki gibi dışı çıtır, içi yumuşacık tavuklar yapacağız. Madem dedim karantinadayız, daha doğrusu yasaklar var karantina derken çok şükür Allah'a Covid falan değiliz ama e, dedim kilo alalım. Sonra <laughs> hep beraber diyet yapar bu kiloları veririz. O yüzden de şimdi böyle tavuklarımı kesiyorum. Bunlardan K F C tavuk yapacağız. K F C mi ben mi göreceksiniz. Deneyin ama. Şimdi diğer yapım aşamalarını da göreceğiz bunları kestikten sonra. Onları da tek tek göstereceğim. Bu arada şoktan, e, şeyi aldım. Elise'de hatta bir tane kum boyama kağıdı aldım. Daha doğrusu böyle ufak bir kum boyama seti yapmışlar. Ondan aldım. altı lira mıydı neydi o? Birazdan fırsat bulursam gösteririm. Ee, bir de Japon yapıştırıcısı aldım. Dün şey alacaktım alışverişe çıktığımda. Ee, hızlı yapıştırıcı. Ta çarşıya kadar gitmek zor geldi. Bir de millet sanki bir ay evden çıkmayacağız gibi her yere böyle şey yapmışlar. Yağmalamışlar falan. Her yeri insan kalabalığıydı. Dedim gitmeyeyim şimdi, durduk yere bir şey bulaşır birinden falan. Keşke gitseymişim. on beş on altı lira hızlı yapıştırıcı normalde. O benim kullandığım büyük boyu. Şoktan az önce şu kadarlık bildiğiniz o incecik serçe parmağımdan daha ince Japon yapıştırıcısını altı liraya aldım. Şoka girdim yani. Şoka gittim, şoka girdim. Neyse almak zorundaydım. Yapacak bir şey yok. Size yapımını göstereceğim. Ve bugün yarın da çekmezsem ne zaman çekeceğim yapım videosunu. O yüzden gittim aldım artık. Yapacak bir şey yok yani. Neyse. Ay bu arada burnum biraz şiş. Çünkü burnumdaki e, gümüş hızmayı çıkarttım. Piercing taktım arkadaşlar burnuma. Piercing biliyorsunuz ki hızmadan daha kalın. E, uzun zamandır piercing takmadığım için burun e, hızma deliği küçülmüş. O yüzden piercing takarken biraz zorladım. Zorladığım için de biraz şişti ve ağrı yapıyor hafif. Neyse birkaç güne geçer.
Ee, şu an burnumdaki piercing büyük zaten. Ee, geçtikten sonra da, alıştıktan sonra da onun yerine daha tatlış, minnak bir piercing alırım. Şu an alışsın diye bu piercingi takıyorum. Öyle işte, bunları kestim şimdi. Diğer aşamalarını göstereceğim size. Karantinada hep birlikte kilo alacağız. <clears throat> Akşam çayın yanına da şey yapmayı düşünüyorum. Dün alışveriş yaparken irmik aldım. İrmik helvası yapmayalım şöyle şerbetli şerbetli çayın yanına. Bakın hepsini böyle böyle kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle böyle kestik. Şimdi bunların diğer aşamalarına geçeceğiz. Hazır mısınız? Bütün malzemelerimi hazırladım geldim. Şimdi hemen size anlatacağım neyi nasıl hazırladığımı. Burada üç yemek kaşığı un var. bir buçuk yemek kaşığı galeta unu var. Kırmızı toz biber ve karabiber var. Siz oranını, baharatlarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir de tuz var arkadaşlar. Bu ilk istasyon olacak. Burada iki tane yumurta ve bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar süt var. Krema da kullanabilirsiniz. Çok kaçırmamaya dikkat edin krema ve sütü. Burada da mısır gevreği var. Bildiğiniz sade mısır gevreği şu. Cornflakes'in. Bu mısır gevrekleri biliyorsunuz ki şu şekilde fırladı bir tanesi. Bunu birazcık elinizle kırıyorsunuz. Çok ufalamanıza gerek yok. Çok ufak ufak olmayacak. Burada da bu var. Bu da son istasyonum. Şimdi yağ kızdığında ilk olarak bu şeyleri una batırıyorum, tavukları. Undan çıkartıyorum yumurtaya. Yumurtadan sonra da en son mısır gevreğine batırıyorum. İyice böyle mısır gevreğine bulansın diye. Ondan sonra ne yapıyorum? Tabii ki de yağ atıyorum. Şimdi şöyle beş altı tanesini önce una buladım. Sonra yumurtaya, yumurtadan sonra da mısır gevreğine bulayıp hızlı hızlı atacağım. İlkini attığımda yağ çok kaynamamıştı. O yüzden biraz bekledim. Yağ kaynar seviyeye gelene kadar. Bu şekilde bol yağın içine atacağız arkadaşlar bunları. Elinize yapışacak çünkü yumurtayla yapıyorsunuz. Şöyle de yapabilirsiniz yapışmaması için. Yağın içerisindeyken çok oynamayın. Zaten bol yağda yaptığınız için her yeri eşit şekilde pişecek. Çok oynarsanız şu üstlerindeki mısır gevrekleri düşecektir. Düşmemesi için de çok oynamamanız gerekiyor. Çok lezzetli oluyor. Krema, yani ben süt koydum krema olmadığı için hiç aklıma gelmedi dün almak. Krema ve e, sarımsak tozu olursa çok daha efsane bir şey oluyor. Baharatını kendinize göre dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Acı seven var, sevmeyen var. Biz biraz acı sever bir aileyiz.
Vallahi efsane oluyor. Şimdi çıkartacağım, göstereceğim hemen size. O yüzden bekletiyorum şu an kamera açık vaziyette. Şunlardan da yine yapayım bari. Şu biraz kalın geldi gözüme, keseyim bunu. Çok kalın da yapmayın, çok ince de yapmayın arkadaşlar. Rengine bakın mısır gevreklerinin. Rengi böyle siyahlaşmasın. Turuncu gibi, altın rengi gibiyken alacağız ocaktan. Bazılarını kalın kesmişim. Kalın kestiklerimi ayırıyorum. Şimdi alabilirim sanırım. Gayet güzel görünüyorlar buradan bakınca. Gördünüz mü? Gayet şahane, efsane. Yani K F C challenge yapmış durumdayım şu an. Bakar mısınız güzelliklere? Varsa daha iyisini yapan beklerim karşıma. Bu tarz şeyleri yapmasını da yemesini de çok seviyorum. O yüzden dedim yapıyorken size de göstereyim. Ee, birazcık soğusun. Size yap şey, e, içinin nasıl piştiğini de göstereceğim. Şöyle tencerede kalan şu şeyleri alın arkadaşlar. Çok yanar. Tavuğunuza yapışmasın. Çünkü daha bir sürü tavuğumuz var. Hemen video durdurmadan şu pişirdiğimden göstereceğim ne kadar pişmiş. Bakın. Yani K F C mi ben mi şimdi? Allah rızası için. Hem içi sulu hem de çıtır çıtır. Sadece birazcık tuzunu azaltmışım ama efsane oldu. Hepsini yapayım, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Dı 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 dım. Bakın üç tane buttan ne kadar tavuk çıktı, gördünüz mü? Efsane, çıtır çıtır. Göstereyim hatta hemen size, koparayım yine. Bakınız efendim. Gördünüz mü? İçi sulu, yumuşacık ama bir o kadar da dışı çıtır. Yapın yapın, yiyin. Şimdi ben son yanına patates yapacağım. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz. Çok acıktım çünkü.
Yemeğimizi yedik canlarım. Sıra geldi kalorinin dibine vurmaya. Ee, şimdi ne yapıyorum? Helva yapacağım. İrmik helvası. Ee, burada yaklaşık iki dolu yemek kaşığı margarin var arkadaşlar. Ee, bunu eriteceğim. Erittikten sonra da bir su bardağı irmiğimizi döküp kavuracağız. Aşamaların hepsini göstereceğim size. Çok pratik. Yani yirmi dakikada hazır edebileceğiniz bir helva. Şimdi bir klasik su bardağı irmiği döküyorum arkadaşlar. İrmiğin rengi altın sarısı olana kadar, bileğiniz, kolunuz ağrıyana kadar kavuruyorsunuz. Altını kısın ama kısıkta kavurun. Sürekli karıştırın. Yoksa bir tarafı yanar, bir tarafı pişmez arkadaşlar. Kavurdum. Şimdi bir su bardağı suda bir su bardağı şekeri erittim. Onu dökeceğim arkadaşlar. Bu aşamada ocaktan biraz uzak durun. İşte tam da bu sebepten. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Ben esmer seviyorum şeyi. Böyle biraz daha yanık tadı seviyorum helvada. Siz böyle altın sarısında bırakırsanız muhtemelen sizin sevdiğiniz kıvam olur ama biz ailecek böyle daha esmer esmer seviyoruz. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi bu biraz kıvam alacak. Ondan sonra altını kapatacağız ve demlenmesini bekleyeceğiz. Bakın şu an yeterince benim için kıvam aldı. Şimdi bunun altını kapatacağım. Ee, sonra da kapağını kapatıp demlenmesini bekleyeceğim. Böyle kapağını kapatıyorum. Siz daha böyle tel tel seviyorsanız, daha böyle nasıl söyleyeyim şerbetli değil de daha tel tel dökülen şekilde seviyorsanız biraz daha suyunu çektirin. Ama biz dediğim gibi böyle şerbetli seviyoruz. O yüzden şimdi altını kapattım. O artık dinlenecek. Helvam hazır arkadaşlar. Şimdi şunca ağızla servislerini yapacağım. Bakın dediğim şuydu işte. Böyle tam düğün helvası gibi böyle. En sevdiğim olabilir. Bu tam bize göre üç kişilik. Dediğim gibi bu verdiğim ölçüyü bir, iki, üç, dörde katlayarak yapabilirsiniz. Duman üstünde be. Hey yavrum hey. Bak şu güzelliğe bak. Bak şimdi böyle bir güzellik olabilir mi ya? Kapanış için karşınıza geldim arkadaşlar. Ee, vlogun kapanışını dün yapamadım. Ancak bugün akşam yapabiliyorum. Çünkü e, sızıp kalmışım. O kadar tavuğu ye, o kadar helvayı ye. Ne olacak? Sıcak bir yandan. Yemeklerin <laughs> şişkinliği bir yandan sızıp kalmışım koltukta. O yüzden ancak bugün kapanış yapabiliyorum. Vlogumu buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen abone olup destek olsunlar. Bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.